Bana göre ligin, çok rahat söyleyebilirim, en organize takımına karşı oynayacağız. Bu ligin en saygı duyduğum, oyuna en hakim hocalarından bir tanesinin takımına karşı oynayacağız. Ee, Sayın Fatih Tekke'nin takımına karşı oynayacağız. Ee, bir senedir oyununu mükemmelleştirmeye çalışan, devamlı tekrar halinde iyi oyuncularla, genç dinamik oyuncularla takımını güçlendiren bir Trabzonspor. Ee, biz de e, geçen hafta aslında çok kazanmak istediğimiz, oyunun bazı bölümlerini analizleri yaptıktan sonra daha nette gördüğümüz, çok iyi oynadığımız ama kazanamadığımız, üzgün bitirdiğimiz bir haftanın sonunda ee, çok önemli bir maça çıkacağız. Ee, Trabzonspor iyi bir topa sahip olma takımı. Bildiğiniz gibi formasyonları çok uzun bir süreden beri iki dört dört diyebilirsiniz, dört dört iki diyebilirsiniz, dört iki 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 diyebilirsiniz. Bunun e, prensiplerini e, çok iyi bir şekilde yerine getiren bir takım. Biz bugün oyuncularımızla e, dün Antalyaspor maçının analizi, bugün de Trabzonspor maçının analizini yaparak e, görsel anlamda hazırlığımızı tamamladık. Bu son iki günde de taktiksel anlamda sahada e, analizlerde izlemiş olduğumuz hataları ve güçlü yönden, yönlerini çalışarak e, maça hazırlanmaya çalışacağız. E, umudumuz yüksek, e, oyuncularıma güveniyorum.